Şimdi. Burun kaldırarak hareketlerini tamamlıyorlar. 1903 yılında ilk motorlu uçağın uçmasını takiben çok kısa bir süre sonra 1911 yılında kurulan Türk Hava Kuvvetleri'nin öncül hava kuvveti vizyonunu temsil eden Türk Yıldızları'nın sizlerle bütünleşmek adına icra ettikleri kusursuz gösterinin huzurlarınızda sergilenmesine tanık oluyorsunuz. Tarih boyunca devlet ve millet varlığını, birlik ve senliğini daima güçlü ve disiplinli bir ordunun varlığına bağlı görmüştür. Türk Yıldızları da şanlı Türk ordusunun bir parçası olmanın haklı gururuyla kanatlarının altına alıp bu güzel vatanı sağımızdan yaklaşıyorlar. Şu gelişe bakın! Ne kadar da mağrur, ne kadar da heybetli! Oynayan metalin maharetli ellerde sanata dönüşen enerjik, dinamik ve estetik gösterisinde tempo giden tüm duyularını kusursuz kullanarak ekip işbirliğinin, takım olmanın, bir gibi davranmanın en güzel resmini sunuyorlar. Cumhuriyet meşalesini yüreklerinde taşıyanlar, konu için solumuzdan burun kaldırarak hareketlerine başlıyorlar. Fedakarlık ve tutkunun en gerçek kanıtı olan kartallar tek yürek, tek bilek, tek vücut olarak sanki tek uçakmış gibi dönüyorlar. Yüreğinize, bileğinize sağlık yıldızlar. Alkışlar yıldız anakol. Disiplini bile bir sanat haline getirebilen Türk pilotları bir önceki hareketin resmi gözlerinizde canlı canlı dururken onlar tabii ki durmuyor. Liderinden ayrılan 6 numaralı sola Yüzbaşı Ali Onur Odalı. Kesen savaş ve en akıcı ton hareketini Türk pilotunun eşsiz yeteneğiyle izliyoruz. Yıldızlarımızı bekliyoruz. Ve liderlerinin talimatıyla hareketlerine başlayacaklar. Dikkatli izliyoruz. Ve Yıldız Anakol coşkun bir sel gibi akıyor vatan semalarından Sakarya'ya.
Mükemmel bir hız ve hareket senkronizasyonu. Dört boyutlu bir uyum senfonisi. Alkışlar Yıldız Anakol'a. Buluşmak için yaklaşık 800 kilometre hızla ilk kesişimler için yaklaşıyorlar. Gözünüz onlarda olsun lütfen. Hareket! Hazır! Şimdi! Ve kanatlarının altında tüm yurdu kucaklarcasına dönüşlerine başlayan yıldızlarımız ikinci kesişim için tam karşımızda olacaklar. Nefesler tutuldu. Ve hareket! Hazır! Şimdi! Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O satı düzden terse 1,5 tonu şimdi. Ve tersten düze şimdi. Şimdi. Solumuza. Tırmanışıyla hareketini tamamlıyor. Başı Şenol Çetin hareket içinde hareket icra ederek dönüşlerine başlıyor ve elmas kol üzerine geçiyorlar. 93 yıl önce bugün 22 gün 22 gece sürmüş ve İzmir'de son bulacak zafer koşusunun başladığı Sakarya Zaferi yıl dönümünde Ulu Önder Atatürk'ün Sakarya Melhame-i Kübrası, Sakarya Kan Deryası dediği yerde Türk piyadesinin, Türk süvarisinin, Türk topçusunun düşmana dur dediği bu kutsal topraklarda uçmanın gururunu yaşıyoruz. Ve Yıldız Anakol tam karşımızda yaklaşmaya devam ediyor. Evet, güzel başladık, güzel de gidiyoruz. Ha gayret kartallarım, tüm coşkumuzla yanınızdayız. Yok artık, bunu nasıl yaptılar demeyin. Onlar bizim evlatlarımız, yaparlar deyin.
Ve hareketlerini tamamlayıp ayrılıyor. Son hareketini tamamlıyorlar. Ve giderek daha da yakına geliyorlar. İzledikçe güzelleşen, izledikçe değerlenen kırmızı beyaz efsane. Ve yıldızlar kol, iğne kol düzene geçerek tam karşınızdan hareketlerini tamamlayarak ayrılıyorlar.